Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Direkt zank diye girerek başladık. Başlıkta gördünüz zaten ne olduğunu. Nasıl diyeyim, sesi de sonradan kaydediyorum. Biraz zor oluyor. Hani girizgahı kaydedebilirdim aslında. <laughs> Daha rahat olurdu benim için. Neden böyle diyorum? Çünkü videonun sonlarına doğru Gather seviyemi, Gather ekipmanlarını, kullandığım ekipmanları gösteriyorum. Neyse, konumuza geçelim abi. Bugün sizlerle Gather'dan ne kadar para kazanılır ama parantez içi veya çift tırnak, hangi seviyede olmamız lazım, ne olmamız lazım, bunu da göz önünde durarak hani belirli bir seviyeye geldikten sonra ne kadar kazandırır onu göreceğiz. Ben bugün burada ne yapıyorum? Maden yapıyorum. Hemen map'ime gittim. Thunder Rock Rapids'e en yakın maden spotu benim için Lymhurst'te burası. Direkt zaten bir chest gördüm. Şu an 6.15 ama gene de ve girişin yanındayız falan filan. Gene de bir kontrol etme isteği doğuyor insana. Hemen zaten onu kontrol ediyorum. Videonun başında da söyleyeyim zaten, sonlarına doğru da söylerim. Normal bir kazanç elde ettik ve bunu hani aslında iyi bir kazanç ve bunu normal bir gather yaparak elde ettik. Hani videonun başında söyleyeyim, tekrar ettim kendime gene. Çünkü hiç enchantlı bir şey çıkmadı. Yani en fazla 6-1 bir maden çıktı falan filan derken ben şöyle girizgahı bırakayım, sizi daha fazla sıkmayayım. Ufaktan topladığım kısımları hızlandırayım. Ufak tefek bir iki aksiyon aldık. Aksiyonlara geçelim. Videonun sonuna doğru da genel değerlendirme, işte gerekli ekipmanlar, gerekli seviye, ben hangi seviyede bunu yaptım gibi gibi konulardan bahsedelim. Sizleri çok ufak bir müzikle videoda baş başa bırakıyorum. Hemen çok sıkmadan da sonucumuza varalım. İyi seyirler şimdiden.
Evet, tekrardan merhaba. Ufak aksiyonumuza geçmeden önce demin gördüğünüz üzere mist vardı. Ben böyle Gather'da mist toplarken, pardon, <laughs> Gather'da mist toplarken, Gather yaparken mistleri de hafızama kazıyorum. Mist'i gördüm. Orada hafızama kazıdım. Zaten bir tane adam, parantez içi gene ruh hastası. <laughs> Ege Osman'ı selam olsun buradan. Ben öyle fotoğraf büyütme yapamıyorum ruh hastası dediğim yerde. Editlerimiz öyle çıkıyor arkadaşlar. Yani biz de dönünüz. Biz de boş bir kanal değiliz. Neyse, bu gördüğünüz ruh arkadaşımız <laughs> bizi kovalıyor. İniyorum kovalıyor. Gidiyorum kovalıyor. Onun da işi o abi. Albion oynuyoruz. Bir şey diyemeyiz. PK alanında gidip biri bizi keserse kimseye bir şey diyemeyiz. Bazı oyunlarda çok ağlanıyor. Girmeye çalıştım Mist'e. Giremedim. <laughs> Tıklayamadım. Uzun süredir, bir aydır oynamıyorum. Böyle Mist'i kazıdığımda, çünkü indiğimizde hemen skill vuramıyor. Adam da bize vuramıyor. Tek kişi ise özellikle, yoksa birkaç kişi ise çevrenizi sararlar. Mist'e girmenizi de Gather için ben şahsen tavsiye etmiyorum. Nedenini söyleyeyim. Yani daha kasıntı benim için. Open World daha iyi. Tabii bir 20 kişilik bir gank grubu olursa zaten hani bir tane köpek var ya, inşallah onu koyabilirim şimdi buraya. Onu da bir bakayım. <laughs> Onun gibi ölümü bekliyorsunuz. Ekstra neden Mist'i tavsiye etmiyorum? Ya ben 10 defa öldüysem Gather yaparken, özellikle bu fiyattaki ekipmanlarla, bunun 7'si falan Mist oldu. Ve bu arada ekranım da 1920'ye 800 çözünürlükte. Hani bundan önce öyle değildi. Biraz daha görüş açısı ve adamları fark edebiliyorsunuz bir miktar. Ama ben ekranımı böyle yaptıktan <laughs> sonra oyun zevkim falan kaçtı. Bir ay, bir buçuk aydır oynamıyorum. Bir de hasta olmuştum, o yüzden <laughs> video atamadım. İyi abi, böyle hayat hikayemi anlatacaksın arkada video dönerken. Keşke CSGO surf yapan adamları koysaydım. Neyse. Konumuza dönelim abi. Mist'e geldik. Adamın gitmesini bekliyorum. Hani oyalanıyorum. O da bir ruh şey, pardon. <laughs> Çok sıkıntılı bir kardeşimiz değilse arkadaşımız. Hani yani gelmiyorsam abi 1-2 dakika git. Ben bir adam Mist'e girse 5 dakika nöbet tutmam. Özellikle teksem giderim, işime gücüme bakarım derken bakalım abi neler oluyor. İyi denk getirdim buraya, <laughs> çıkıyorum. Yoksa bekleyecektim, gene boş yapacaktım. Bir de bakıyorum kardeşim beni beklemiş. Ya işin şakası, hani beni beklemiş desem inanırsınız ama orada bir boss vardı, onu kesti büyük ihtimal, canı da az. Sonuç olarak oradan ayrılmadı. Ben de Mist'e sıkıldım. Süremizden de gidiyor çünkü bir kek, bir turta yedik.
Bir turta da ne kadar, yani yarım saat ne kadar kasacağımızı gösterecektim. Çünkü hani önceki videolarımın yorumlarında falan hani Gather'la ilgili ben şu kadar saatte bu kadar kasıyorum dedim, inanmıyorlardı. Ki zor bir şey değil. Kasılıyor. Onu da göstermek istedim. Birkaç tane çekmiştim. Editlemeye üşendim, onu üşendim, bunu üşendim. Bugüne nasip oldu. Neyse abi, süremizden yemeden hem ben hem de oyun içinde şu an izlediğiniz videoda oturtanın süresinden yemeden direkt Gather'a dalıyorum ben. Bir sonraki aksiyonumuzda görüşmek üzere. Evet abi, ses kaydına girdim. Hatta şu an düşünürken neler olacağına burada bakacağım. İlk temas diye girmek istemiştim. Bilmem neye durdu. İlk temas, böyle bir müzik de vardı. Derken ilk temasımızı gene bir ruh arkadaşımızla <laughs> geçiriyoruz. Ben Gather'a devam ediyorum. Ha, ben Gather'cıyım. Gather yapıyorum. Uğraşma benimle. Zorluyor. Birkaç defa denedim. Orada yaptım, orada indi. Orada yaptım, orada indi. Bu arada bizim game'imizin gallop alması 2 saniye onun atına göre. Sonra baktım curse. Curse'ler sıkıntı. Zaten uğraşamam da. Bir ölürsem gene mental patlar benim bu aralar. Hemen abi kaçışlıyoruz. Hani Gather yapıyorum. Ha neyse pardon. <laughs> Oraya girmeyeyim, gene ağlamayayım. Hemen gallop'umuzda olduğu için ben zaten bunun avantajını kullandım. Map'te gözümden kaybolduğu an farklı yönlere girdim. Oraya girdim, buraya girdim. Şansımı arttırdım görünmeme. O da bulamadı büyük ihtimal, döndü. Hemen Gather'ımıza devam ediyoruz. Bundan sonra da bir şey olmuyordu diye hatırlıyorum. Şöyle ufak ufak ben de izleyeyim. Bilgi değil. Videonun sonuna doğru işte ekipmanlara doğru görüşürüz.
Evet saygıdeğer sevgili izleyiciler, burada Arbek çekiyoruz 80K. Burada rotasyon yapıp bir alt map'e inip yani daha ucuza 50K'ya 40K civarını da yapabilirsiniz. Ben rotasyon yapacaktım. Deminki temastan sonra uğraşmak istemedim. Yani zaten kazandık bir şeyler. Bundan sonra da zaten bir şeyleri gösteriyorum. Hiç kesip biçmeyeyim. Şöyle bir gelirimize <laughs> bakalım. İnşallah buradan görürüm. Ben yanlış söyleyebilirim. Veya bakar eklerim. Yanlış söylersem de düzeltirim zaten. Şu an gelir olmayan eşyaları depoya kaldırıyorum. Gördüğünüz üzere yani mavi hiçbir T6 ekipmanı pardon gather sonucu yok. Yani bayağı düz, hani dibin dibi dümdüz gittik, gather yaptık, ekstra bir şey çıkmadı. Ya parayı şu an göremiyorum. Ben yazarım size, burada şaklabanlık yapıyoruz, genel falan sallıyoruz. 25 dakika 20 dakika o civarda oldu. Şu neyin ne kadar getirdiğini de gösteriyorum. Zaten ana para T6 oradan madenden geliyor. Ha, odun falan filan, taş özellikle sadece 8 yapayım diye şey yapıyorum. Yeri gelmişken söyleyeyim. Madenciliğim benim 8. seviye. Odunculuğum 8. Taş 7 oldu. Taş zaten önemli değil. Benim size tavsiyem, bu arada ekipmanları da göstereyim. 8. seviye giyiyorum ve bu sonucu alıyorum. Bilginiz olsun. Siz alamayabilirsiniz. Bunu 3'te 1'ini alabilirsiniz ama eninde sonunda şu an göreceğiniz T6 yani bir madene pardon bir gather'a odaklanın. Zevk aldığınız bir şey seçin. Ben madencilikten zevk alıyordum. Bunu yaklaşık 25. seviyede biraz daha hızlandığını hissedersiniz. 50. seviyede benim ilk amacım. İşte topla topla gather yapa yapa ki kitapta açmadım. Hani öyle diyeyim. Siz bir tanesine odaklandıktan sonra kitaplarınızı da bu konuda harcayabilirsiniz. Abi video bitiyor. <laughs> Ben susayım, sonuç ekranı falan koyayım buraya. Görüşürüz.